Benle beraber mezun olmak nasıl bir duygu?
Harika bir duygu.
<laughs> Ee, diplomalarımızı aldık. Yani sahte diplomalarımızı aldık.
Kocaman bir hayatın başlangıcı.
Kepim nerede? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Video başlığında gördüğünüz üzere bu hafta benim için özel bir videoyla karşınızdayım. Video başlığını görüp şaşıran arkadaşlarım olmuş olabilir. Abi sen zaten mezun değil miydin diye. Evet mezundum. Geçen sene mezun oldum ama maalesef ki pandemiden dolayı mezuniyetimizi kutlayamamıştık. Hatta bu beni bayağı üzmüştü ama sonra okul bize mail attı, dedi ki iki bin yirmi mezunları için bu sene telafi etmek için bir mezuniyet kutlaması yapacağız. Mezuniyet yapacağız. Biz de arkadaşlarımıza katılmaya karar verdik. Çünkü hayatta bir kez yaşayabileceğimiz ve ailemizle paylaşabileceğimiz özel bir an. O açıdan güzel olacağını düşündüm ve bugün de vlog çekmeye karar verdim. Kanalda olmasını istediğim bir anıydı ki sizin için de güzel olacağını düşünüyorum. Böyle videoları sevdiğinizi biliyorum ve bu tercih döneminde böyle bir video izlemek sizi gaza getirebilir, sizi heveslendirebilir, sizi mutlu edebileceğini düşündüm aynı zamanda. O açıdan da güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ben hazırlanmaya kaçıyorum. Vlog başlasın. Selam, hazırlandık. Şimdi babamla beraber yola çıktık. Öğrenciler, yani mezunların bir buçuk saat önceden orada olmasını istediler ailelerden. Çünkü prova yapacakmışız. O yüzden e, babam beni birazcık da erken bırakıyor. Kendileri araba kullanıyor ama.
Selamlar herkese.
Evet, şimdi sana şeylerini soruyorum. Oğlun mezun oluyor. Oldu ama şimdi mezuniyeti var. Ne düşünüyorsun? Hislerin nelerdir? Ne kadar çok gurur duyuyorsun benimle?
Bir baba için, bir aile için bundan daha mutlu bir an olamaz. Küçücük büyüttüğünüz oğlunuz üniversiteyi bitiriyor, mesleğe atılıyor, bir şeyler başarıyor.
Bir şeyler bir şeyler.
Onun için de mutluyum, kendim için de mutluyum.
Yani dediğimiz gibi aslında bu anların böyle anlar işte aileyle beraber paylaşılınca güzel. Sonuçta dediğim gibi hani evet biz mezun oluyoruz, biz kutluyoruz ama mezun olurken işte ailelerimizin bizim için verdiği fedakarlıklar, değil mi?
Evet, yirmi iki yıl boşa geçmemiş, yirmi üç yıl.
yirmi dört yaşında oldum. Ne mi? <laughs> Daha küçük görüyor. Neyse. Verdiği fedakarlıklar olsun işte dediğim gibi işte girdiği zorluklar. Yani sırf biz bir yerlere gelelim, mutlu olalım, güzel bir şeyler yapabilelim diye hayatta. O yüzden böyle anları onlarla paylaşmak daha güzel. Bunu böyle YouTube'a koymak ve sonsuza kadar orada kalması, böyle belki bundan beş sene sonra, on sene sonra açıp izlemek çok daha güzel olacak. Öyle duygusal anlar değil mi?
Çok.
Evet, şimdi yapılacak alana geldik. Ha, babam şimdi beni bıraktı. Şimdi yavaştan bizimkileri bulmam gerekiyor. Hava çok sıcak. Siyah gömlek giydim bir de. Uf, bir de cübbe giyeceğiz değil mi? Harika. Neyse. Yani moral bozmuyorum. Güzel olacak. Eğleneceğiz. Ee, arkadaşlarımı bulduktan sonra geliyorum efendim. Evet ekip. Toplan bakayım. Herkese sesleniyorum. Toplanın. Toplan, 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 toplan.
Evet, bunlar yazılım ekibi.
Benim lastiğim yok.
<laughs>
Benim de kepim kafama büyük ama.
Evet, şu an e, biz buluştuk. Evet Yankı, duygularını almak istiyorum.
Çok mutluyum.
Evet, mezun olduğu için çok mutlu musun?
Mutluyum mutluyum.
Evet.
Güzel oldu ya. Bu kepimin lastiği yok yalnız. Ben bunu şikayet edeceğim.
Sen bunu belirttin zaten videoda.
Daha on kere daha belir.
Evet.
Zamanında yarışma da yaptım. O ikincilik ödülümü de almadım. Üçüncü mü?
Yankı buraya çirkeflik yapmaya gelmiş. Canlı'ya geçiyorum. <laughs> Canlı, duygularını alabilir miyim?
Çok mutluyum.
Bilge, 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 Bilge. Evet, Bilge'yi zaten biliyorsunuz. Evet, ben duygularını paylaşamam benimle.
Çok heyecanlıyım. Mezun oluyoruz bugün. Keyifliyim, mutluyum. <laughs>
Evet, senin tavsiyen var mı?
Hem.
Tercih yapacak arkadaşlarımıza.
Evet. Eee, şöyle bir tavsiyem olabilir aslında. Üniversite hayatını kesinlikle yaşayın. Eee, ve hangi alanı sevdiğinizi üniversitedeyken de üniversitenin tadını çıkartın.
Evet, Ege Bengü S F.
Suratıma daha çok yaklaş. Öyle gözenekler iyi gözükmüyor.
Evet, yüzüne geliyorum. Buraya gel.
Güneşin tersine geleyim, daha gözenek gözükür.
Tamam, sen duygularını paylaş bizimle.
Duygularım yok şu an.
Niye?
Bölüm sonuncusu olarak niye mezuniyete geldiğimi sorguluyorum.
<laughs> Evet Nuri, gel böyle biraz. Evet Nuri. Birazcık boyun çok uzun olduğu için <laughs> kamera ben geri gidiyorum, aynen, tamam.
Sen sen geri git.
Ki tavsiyelerin var mı? Şimdi tercih döneminde arkadaşlarım var. Onların tavsiyeleri nelerdir senin?
Yani bence burada para var veya burada
Hı.
Oldu oğlum işte, olmadı mı?
saygınlık var, burada şeref, şan, şöhret var diye
Oldu ya, bu şekilde tak.
Aynen.
seçmesinler. Bu şekilde kesinlikle karar vermesinler, kendilerini heba etmesinler. Neyi seviyorlarsa ve neyi iyi yapacağını, yapabileceklerini düşünüyorlarsa öyle bir bölümü seçsinler.
Ona göre.
Mesela çok iyi resim de yapıyor olabilirler.
Evet.
Gerçekten yeteneklidir. Belki de kariyeri bu yönde ilerleyebilir.
Evet Cando.
Selamlar.
Nasıl hissediyorsun? Benle beraber mezun olmak nasıl bir duygu?
Heyecanlı. Harika bir duygu.
<laughs> Şimdi Cando, yeni üniversite tercih edecek arkadaşlarım var. Bölüm tercih, tercih edecek arkadaşlarım var. Senin onlara tavsiyelerin neler? İşte üniversite tercih ederken.
Yani içinize sinen bir iş yapın. Mesleğiniz size ömür boyu birlikte olacak. Keyif almadığınız bir şey yapmak eziyet olur size.
Aynen öyle.
Yani üniversiteye girdikten sonra da bölümünüzü değiştirmekten de korkmayın.
Aynen öyle. Çok yapan insan var ve başarılı olan insanlar da var bunu yaparak.
Hani evet, yani bir, bir sene kayıp aslında sizin ömür boyu mutluluğunuza yol açabilir.
Hiçbir şey.
Bu da aklınızda bulunsun. Benim tavsiyem bu.
Cando'dan notları aldınız. Gerçekten on numara. Teşekkür ediyoruz. Heh.
Ne yaparsanız yapın, yani ne meslek olursa olsun İngilizce öğrenin.
İngilizce öğrenin. Hep diyorum İngilizce öğrenin. <laughs> Bay bay. Hızlıca konuşup geliyorum.
Tekme atıyor.
Ee, sevdiğimiz insanlarla beraberiz. Tavsiyem olursa sizlere her zaman dediğim gibi bu hayat sevmediğiniz bir şey yapmak için çok kısa. Dur.
Ben de kısayım.
<laughs> Ee, bunu bana her soru sorduğunuzda da söylüyorum.
<laughs>
O yüzden sevdiğiniz işi yapın. Ee, huzurlu hissettiğiniz, kendinize başarılı olacağınızı hissettiğiniz şeyleri yapın. Çevrenizdeki insanlar bunları doğru bulmayabilir. Bu sizin hayatınız. Tercih de sizin elinizde.
Ee, o yüzden elinize ipi alıp o şekilde devam edin. Bak gölge geldi.
Hadi gel.
Gidiyorum ben.
Eyeliner'ıma bak. Güzel çıktı.
Aynen çok güzel, evet.
<laughs>
Evet, Bilge'yle size güzel bir haber verelim biz. Hani ben evet yüksek lisansa gidiyorum.
Evet. Biraz beni de çek.
Hepsini çekmiyorum, özür dilerim.
<laughs>
Evet ben hani diyorum yüksek lisansa gidiyorum demiştim ya. Gideceğim arkadaşlardan bir tanesi de bu beraber gidiyoruz.
Ben! <laughs>
Ee, onu hatta geçen yayında söyledim de aranızdan tabii YouTube'dan bilmeyen arkadaşlarım vardı.
Yapay zeka alanında ben de Padova Üniversitesi'nde seneye okuyor olacağım.
Beraber orada vloglarda zaten Bilge'yi çok çok görüyor olacaksınız. Biz provaya gidiyoruz. Görüşürüz.
Mezuniyet vloguma hoş geldin.
Evet, içeri girdik.
Neden?
Ee, prova yapmadılar bu arada. Boşuna bir buçuk saat erkenden geldik. Umarım sesimi burada duyabiliyorsunuzdur. Ee, şu an okul birincimiz konuşma yapıyor. Endüstri mühendisliğinden arkadaşımız. Sen değilsin. <laughs> Ee, arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Onlar geliyor.
Hukuk bitmiyor ya.
Selin Ece Öztürkmen, Ayber Polatsoy, Hazal Sarı, Hatice Sarıbey, Cem Sarp, Destina Berfin Sever, Melisa Sırma, Selen Sırma,
Kaç kişisiniz ya? Biz yazılım olarak on beş kişiyiz. on, maksimum on beş bu arada. Bitmiyorlar. Sabırla bekliyoruz. Değil mi?
Sabırla bekliyoruz.
Tümay Sinanoğlu, Elif Rana Şahin, Lon, Ece Tomakin, Selay Berfin Turgut, Namiye Türker, Hakan Uğraş, Begüm Uz, Buse İlker, Hazal, Hazal Gizem.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Ee, sizi çok seviyoruz. Gerçekten mükemmel bir insan kendisi. Öp öpeyim. Yani e, izlemeye devam edin. Çok güzel içerikler. İçli köfte yapacağız birlikte. En yakın zamanda. Sizi seviyoruz. Öpücükler.
Durun, bölüm birincisinin yanına gidiyorum.
Teşrif ettiler.
Bekle. Bölüm birincisinin yanına geldim. Kendisi heyecanlı.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Heyecanlıyım.
Sıramızı bekliyoruz.
Profesör Doktor
Evet, çok heyecanlıyım.
Ve Bilge herkese diyor ki ben çıkınca hepiniz alkışlayacaksınız.
Teşekkür ediyorum.
Ama beni desteksiz mi bıraksınlar?
<laughs> Ama beni desteksin.
Yani bence çok mantıklı.
<laughs> Bu arada sıra bize gelmiyor. Hala hukuktayız.
Hukuktayız ama ön kısmımız çıkıyor şu an. O yüzden belki biz de birazdan çıkarız diye düşünüyoruz.
Bizi alın artık. Ee, sıra bize yavaştan geliyor. Ee, sahneye kamera çıkarmayı deneyeceğim. yüzde doksan izin vermeyecekler. Abim umarım güzel çeker. O zaman sahnede görüşürüz.
Ve sıra geldi Yazılım Mühendisliği Bölümü mezunlarımıza. Yazılım Mühendisliği Bölümü mezunlarımız geliyor. Bilge Zerre, Nuri Furkan Pala, Hüseyin Arda Aşık, Uras Ataoğlu, Berk Avcıoğlu, Anıl Bozkuş, Hasan Çiftçi, Muhammed Çağrı Demir, Ege Bengisu Efe, Bartu Ertan, Berke Furkan Küsmenoğlu, Yankı Oğuz selamlayarak ilerliyorlar kırmızı halı üzerinde. Ve yazılım mühendisliği bölümünü dereceyle bitiren mezunlarımız. Bölüm birincisi Bilge Zerre. Arkadaşlarının bol alkışlarıyla görüyorsunuz sevgili Bilge Zerre'yi. Ve bölüm ikincisi Nuri Furkan Pala. Değerli mezunlarımızla birlikte ve dekanımızı davet ediyoruz. Profesör Doktor Sayın Erol Sezer.
Bu anı fotoğraflayalım.
Evet, e, diplomalarımızı aldık. Yani sahte diplomalarımızı aldık. Şimdi yavaştan bunlar.
Gökyüzüyle buluşturacağımız ana o kadar
Şunlar.
Şimdi yavaştan keplerimizi atacağız.
yaklaştık ki. O kadar yaklaştık ki.
Evet, o kadar yaklaştık ki.
Ama
O kadar yaklaştık ki keplerimizi atmaya.
dediğimiz gibi boşluklar var. O boşluklardaki yerlerimizi alırsanız daha iyi olur.
Birazdan keplerimizi atarız.
Heyecanlıyız.
Yani o boş...
Çok güzeldi. Çok heyecanlıydı. İsimlerimiz okununca ben çok duygulandım açıkçası.
Evet. Güzeldi.
Evet.
Kameraman umarım beni çekmiştir eğer. Yani şu an daha görüntüleri görmediğim için buna bakacağım.
Çok az kaldı.
Eğer beni çekmediyse
Kepler hazırlansın.
Okula dava açarım.
Tokalar çıksın.
okula dava açacağım. Hadi kepleri atıyoruz.
Kocaman bir hayatın başlangıcı.
Hadi atalım.
Üniversitesi iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılı mezunu olarak sizleri bu akşam yepyeni yaşamlarınıza uğurluyoruz.
Yaşar Üniversitesi ailesinin bir üyesi olarak Yaşar Üniversiteli olmanın gururunu taşıyan Atatürkçü, onurlu, ilkeli, çağdaş insanlar olarak bu çatı altında kazandığınız değerlerin geleceğinize yol göstereceğine inanıyoruz.
Bence de ben de bundan korkuyorum.
Türkiye'nin aydınlık geleceği.
<laughs> Kepim nerede? Woo! Kepim nerede? Kepimi o kadar çok hızlı attım ki. Evet, kepi kaybettim. Abi ben hayvan gibi attım ama ya.
Ben, ben böyle yaptım.
Gaza geldim, aşırı gaza geldim.
Ben de çok heyecanlıyım.
Gitti, şu tarafa doğru düşmüş olabilir, emin değilim.
Bir onuncu yıl var.
Emin değilim ama.
Evet, mezun olduk.
Saygıdeğer misafirlerimiz.
Evet, şimdi eve geldim. Şimdi içeriye girdim. Birazcık karmaşık bir video olmuş olabilir. Çünkü hani süreci bilmediğim için, ne zaman sana çıkacağız, ne zaman ne olacak bilmediğimiz için, prova da yapamadığımız için ee, biraz karmaşık aktarmış olabilirim. O konuda kusura bakmayın. Ben de heyecanlıydım aynı zamanda. Güzel bir video olmuştur umarım. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Arkadaşlarımla, sevdiklerimle, ailemle böyle hayatımda belki bir kez yaşayabileceğim özel bir anı sizinle paylaşmış oldum. Buraya koyarak da ölümsüzleştirmiş oldum. Yani o yüzden bu konuda da çok mutluyum. Böyle bir videonun bu kanalda olacak olmasından. Ee, umarım keyif almışsınızdır tekrardan. Size gelecek olursak, stresli bir dönemde olduğunuzu biliyorum. Tercih dönemi gerçekten bazen çok karmaşık olabiliyor, kafa karıştırıcı olabiliyor. Hangisi benim için daha doğru, bunu seçersem mutlu olur muyum gibi soruların kafanızda bin bir döndüğü bir dönem. Ee, sizden ben tek isteğim, sizin için en büyük temennim sevdiğiniz şeyleri yapma konusunda ısrarlı olun. Bu hayata bir kez geliyorsunuz. Videonun belki söyledim mi bunu daha önce, şimdi editlerken göreceğim ama söylemişimdir belki. Bir kez geldiğiniz hayatta lütfen sizi mutlu edecek şeylerin peşinden koşun ve bu konuda gerçekten ısrarlı olun. Ee, hayatınızın kontrolünü eline alın her zaman.
Ve umarım ki istediğiniz bölümlerde, istediğiniz üniversitelerde çok güzel arkadaşlıklar edinirsiniz, çok güzel yıllar geçirirsiniz ve benim bugün yaşadığım gibi ölümsüz anılar biriktirirsiniz. Ee, sizin için en büyük temennim ve isteğim bu. Umarım hepsine ulaşırsınız, daha güzellerine ulaşırsınız. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yine bugün yine bu saatte farklı bir şekilde karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay.